Merhabalar, Cem Karayalçın ben. Antalya Bilim Üniversitesi İşletme Bölümünde araştırma görevlisi doktor olarak çalışıyorum. Lisans eğitimimi işletme bölümünde 2008 yılında tamamladım. Daha sonra yüksek lisans eğitimim için Hollanda'ya gittim. 2010 yılında yüksek lisans eğitimimi işletme pazarlama alanında tamamladım. Daha sonra Hollanda, Amsterdam'da bir süre kalarak dış ticaret emtia finansmanı yapan bir özel bir bankada çalıştım. Daha sonra akademik kariyerime geri dönme kararı aldım. Doktora eğitime başladım. Ve 2019 yılında doktora eğitimimi tamamladım. Genel anlamda yaptığımız iş olarak idari ve akademik işlerimiz var araştırmaya yönelik. Bu anlamda araştırma anlamında şunu söyleyebilirim. Hem kendi bireysel yayınlarımız, makalelerimiz anlamında hem de öğrencilerimize destek oluyoruz. Onların projeleri veya makaleleri, bildirileri konularına destek oluyoruz. Aynı zamanda öğrencilerimizin yüksek lisans, doktora başvurularında, yurt dışı başvurularında da kendi tecrübelerimizden faydalanarak onlara desteklerde bulunuyoruz. Bunları söyleyebilirim. Yeni dönem, Eylül döneminde umarız tekrar eğitim faaliyetlerimize yüz yüze devam edeceğiz ve bu güzel ortamımıza tüm öğrencilerimizi bekliyoruz.